Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. yedi Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi günü günlük Covid on dokuz aşı tablosu. Birinci doz uygulama elli yedi milyon dokuz yüz otuz sekiz bin otuz, ikinci doz uygulama elli üç milyon yüz yetmiş üç bin üç yüz, üçüncü doz uygulama yirmi sekiz milyon iki yüz on yedi bin beş yüz iki. Osmaniye, Ordu, Muğla, Amasya, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Bartın ilk on ilimiz ve mavi renk haritamızda. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş, sarı, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk ve son on ilimiz. Türkiye haftalık Covid on dokuz tablosu yirmi altı Eylül iki Ekim arası iki bin yirmi iki vaka sayısı yirmi üç bin yüz on altı, vefat sayısı yirmi dört, iyileşen hasta sayısı on dokuz bin üç yüz altmış dört, toplam vaka sayısı on altı milyon dokuz yüz on dokuz bin altı yüz otuz sekiz, toplam vefat sayısı yüz bir bin iki yüz üç.